Evet, ben geldim. Geri mi geldim acaba? Evet, galiba geri geliyorum ya YouTube'a. Hiç gelmemiştim de önceden. Zaten e, gelmemiş olan birisi geri de gelemez. Neyse. Galiba YouTube'da e, düzenli olarak içerik üretmek istiyorum. Bakalım olursa. Ya benim sıkıntım aslında e, içerikleri editlemek kısmıydı. Yani ona nasıl vakit bulacağım falan. Hem çalış, yani gerçekten full time çalışıp ayrıca ekstra bir şeye vakit ayırmak çok zor bir şeymiş. Ee, yani hafta içi spor bile yapar, yapmaya yani vakit ayıramıyor insan. Ee, o yüzden dedim ki ben acaba birisini bulsam, o bana editleri yapsa, ben de videoları çeksem acaba bu iş böyle yürür mü? Şu an deniyoruz. Bakalım inşallah yürür. Ee, gerçekten istiyorum YouTube'a bir şeyler yüklemek. Özellikle günlük vloglar yükle- yüklemek. Ee, korona da yavaştan bittiğine göre gezdiğimiz yerleri yüklemek. Ee, o yüzden e, şimdilik bu e, vlogla başlayacağız, bakalım nasıl gidecek. Ee, o zaman kısaca önce kendimden bahsedeyim ve sonra videoya geçelim. Ee, ben Büsra. Almanya'da yaşıyorum iki bin on yediden beri. Burada master için geldim, kaldım. Şu anda da burada çalışıyorum. Yani kısacası böyle ama ileride uzun uzun anlatabilirim ben kimim diye. O yüzden şimdi bu video girişi böyle olsun ve bakalım bu haftam nasıl geçmiş, bunu izleyelim. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Günaydın. Bugün böyle giyindim. Ee, ceket ve içine crop, altına tight giydim. Böyle biraz deri gibi şurası, şurası süet gibi. Öyle haftada bir kez işe gidiyorum genelde. Ee, şimdi bugün işe gideceğim. Bakalım, bunu giydim bugünlük. Şu an altımda tabii croplarım var. Ee, crocslarım var, croplar değil de. Ee, herhalde Vans'lerimi giyerim, bilmiyorum henüz. Ee, ama işten önce aslında saat şu an, e, saatimi takmamışım. Saat şu an sekiz buçuk falan. E, bayağı bir geç. Önce biraz evde çalışmaya başlayacağım. E, çünkü saat on buçuk gibi aşı randevusu var. E, Barış'ın. Partnerim, eşim olur kendisi. E, onunla aşı randevusuna gideceğim. Oradan arabayı alıp işe gideceğim.
Ben ilk aşımı oldum. O ilk defa aşısını olacak. Bakalım nasıl <laughs> olacak. Çok merak ediyorum. Çünkü onun şeyi var. E, ya aşıdan değil aslında da normal e, damar yolu falan açıldığında böyle vücudu değişik bir tepki veriyor. E, damara böyle demir iğne girdiği için. Ama bu damara girmeyeceği için herhalde bayılma falan olmaz diye düşünüyorum. Bakacağız. Şimdi önce kahve. Barış fırına gitti. Belki bir şeyler atıştırırım ve hemen çalışma. Çünkü on gibi evden çıkmamız lazım. Evet, Barış Başa. <laughs> Aşıya gidiyoruz. <laughs> Heyecanlı mısın? He- Çok mu gerginsin?
Çok
Tamam. Buradan mı? Ne yazıyor? Patientin mit Termin diyor. Tamam, hadi oradan o zaman. Yes, bulduk. Evet, kısaca açıklayayım. Şurada kayıt oluyorsunuz, e, randevunuz varsa. Sonra şu odada e, bir doktorla görüşme yapıyorsunuz. Doktor size işte risklerini anlatıyor, onaylıyor musun vesaire. Bayağı ayrıntılı bir konuşma oluyor. Hatta Barış şu an içeride. Sonra buradan çıktıktan sonra burada e, aşınızı oluyorsunuz. <laughs> Buradan çıkışa da böyle meyve suylar, sular koymuşlar. Herhalde e, bayılma falan olursa diye. Böyle küçük bir, aslında çok da küçük bir yer değil. Ama kalabalık. Evet, Barış çıktı. <laughs> Hadi bakalım. Evet, aşılı birisi. <laughs> Ve bayılma olmadı. Ne hissediyorsun?
Bir şey hissetmiyorum. Ben çikolata yiyeceğim.
<laughs> Tamam, çikolatayı.
Hemşire abla bana çikolata verdi, onu yiyeceğim şimdi.
<laughs> Evet, geldim işe. Saat on bir buçuk. Çok geç kaldım. Şimdi hemen işe gidiyorum, çalışıyorum ve sonra görüşürüz. Erstes Obergeschoss. Evet, sonunda işten çıktım. Ama tam bir bitik haldeyim. Çünkü geldiğimden beri yani doğru düzgün ara veremedim, yemek yemedim. Eh, kahve falan içtim yani arada. O kadar bittim yani, çok açım. Şimdi elime bir tane Hanuta aldım.
<sighs> Yolda giderken yiyeyim tansiyonum düşmesin diye. Çünkü en sonki toplantımda <laughs> böyle resmen şey oldu ya, tansiyonum düştü dedim, bir ben su falan alabilir miyim? Ee, neyse şimdi arabaya yürüyorum. Barış'a da söyledim, burger sipariş verecek. Çünkü bugün yani yemek yapacak hiç halimiz yok. Barış zaten bugün aşısını oldu yani kolunu kaldıramaz. Öyle şimdi eve gidelim. Yemeğimizi düzgünce yiyelim. Evet. Dün vloglara, vloglara başlayayım diye böyle bir gaza geldim ve Amazon'dan bunu buldum. Ee, telefon sabitleyici bir stick. Ee, ve bunu sizinle açabiliriz diye düşündüm. Evet, açtım ve geldim. Şimdi stick'imiz şöyle. Ee, bu böyle çantaya sığabilir bir şey diye aldım ama boyutuna bakarsak bir el kadar var. Yani sığar bence de, çok e, şey durmuyor yani. Kalıplı. Güzel. Ee, bunu şuradan açacağım. Ha pardon, tabii bunu şey e, tuşuna basıp açacağız herhalde.
One eternity later.
Evet.
Und die meisten von euch wird das auch gleich
Aa bak dönüyor.
Oha, ciddi misin?
Evet.
Hallo Leute und willkommen hier bei kleines Teil, von dem bin ich sowas von positiv überzeugt.
Vay o zaman ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben sadece kafası oynayanlardan zannediyordum bunu.
Ja, das muss ich euch einfach zeigen. Und zwar ist das hier ein Smartphone Gimbal.
Bak dönüyor, beni takip ediyor.
Ihr wisst schon, so elektronisches Stabilisierung.
Bakalım. Beni çek. Evet, beni çekmeni istiyorum. Hmm. <laughs> Barış da içeriden delirtiyor. Ama ben bunu hala çözemedim ya. Gerçekten. Yani neye göre netliyor mesela? Şimdi evet, odamı değiştirdim. Okey. Tamam. Tamam. Neyse, çözeceğiz herhalde. Günaydın. Saat yedi buçuk, hatta sekize doğru geliyor galiba. Ee, bugün randevum var Ausländerbehörde'de, yabancılar ofisinde. Ausländerbehörde'ye geldim. Saat sekiz on beş falan. on beş dakika sonra randevum var. Evet, yanıma bir araba mı geliyor? No. Ee, işte iki hafta sonra Türkiye'ye gideceğiz. Hazır işte Türkiye'ye gitmişken ben de yanımızda davetiye götüreyim diyorum anneme, babama, kardeşime. Eğer olur da vize randevusu açılırsa diye. Ee, ondan sonra öyle onu halletmeye geldim şimdi.
Evet, Ausländerbehörde'den geldim. Yabancılar ofisindeki işim bitti. Şimdi eve geldim ve toplantıma son iki dakika kalmış. Hemen ben toplantıya giriyorum ve gün başlıyor. Evden çıktım, şimdi fırına geldim. Und dann, was noch? Und eine Käsebrötchen noch dazu. Käse? Käsebrötchen. Äh, äh, Brezel, genau. Evet, neredeyim? Laundry'deyim. Bir duş aldım. İşi kapattıktan sonra duş aldım, rahatladım. Şimdi evde biraz çamaşır ayırdım. Bizim laundry aşağıda, evde değil çamaşır makinesi. Şurada kurutma makinesi var, burada çamaşır makinesi var. Bu bizim oturduğumuz apartmandaki kişilerin e, çamaşır makineleri ve kurutma makineleri. Şimdi e, çamaşır at- atmaya indim. Evet, şimdi de Almanya'da hala devam eden mailbox check'i var. Bir şey gelmiş.
Bir şey diyeceğim, Reve'ye böyle girmeyeceksin değil mi?
Nasıl?
Yasak.
Tabii ki de kamerayı açıp girmeyeceğim. Bugün günlerden cuma. Markete gidiyoruz. Cuma ve cumartesi ya da e, market günüdür Almanya'da. Ya da hafta içi, tabii vakti olanlar hafta içi de gider. Ama biz hafta içi yani bırak markete gitmeyi, yemek yapmaya bile enerjimiz olmadığı için ya cuma ya cumartesileri bunları hallediyoruz. Hava da çok güzel, değil mi aşkım?
Evet.
Şu an klimayla uğraşıyor. Arabada geçen gün Kempten'a gittik arkadaşlarımızın yanına. Yol boyunca klima açıktı yani. Uzun bir yoldu biraz yani üç beş saat falan, dört beş saat. Sonra klimaya bir şey oldu, anlamadık. Ee, şu an mesela klima çalışmasa bile klima sesi geliyor arabadan.
Yanında da herhalde test mi yapıyor anlamadım. Bir klimayı açıyor kapatıyor. Neyse pazartesi günü zaten e, yıl yıl bakımı mı deniyor? Hauptuntersuchung. Her yıl bakım yapılıyor. Her, her yıl bir muayene şeyi geldi. Pazartesi ona gideceği için orada soracak. Bakalım ne çıkacak.
Wegen dieser, weil er nächste Woche früh hat, weil er mich angesprochen hat, dass er nicht früh kommen kann.
Burası pantlarımızı verdiğimiz, şişeleri geri verdiğimiz geri dönüşüm için bir yer. Ve insanlar buraya e, o fişleri atmışlar şey yapmak için, bağış yapmak için. Ayrıca kasada da normal verebiliyorsunuz. Fişinizden düşüyorlar vesaire. Böyle. Selam. Bugün cumartesi. Ee, ben şimdi hazırlandım. D M'e gideceğim bir e, drugstore Almanya'da. Ee, tatil için birkaç bir şey alayım diyorum. Ee, aslında hafta hafta sonumuz da var ya da hafta içi de gidebiliriz ama hafta içi genelde dışarı çıkacak enerjim olmuyor. Hele şu tatil öncesi dönemde işleri yani bırakmamak için bir de bir ay falan tatil yapacağım. O yüzden biraz yoğun geçiyor. O yüzden hafta içinde bırakmayayım diyorum. Haftaya hafta sonunda muhtemelen valiz hazırlamakla geçecek. O yüzden dedim ki bu hafta sonu ben en iyisi e, D M'e gideyim. Türkiye için işte alacaklarımı alayım. Güneş kremidir vesaire bilmem ne şeyler var. Onları alacağım şimdi. Evet, resmen Ready for Summer alışverişiyle <laughs> karşınızdayım. Ee, şu kısım kardeşimin, şurası e, bizim ihtiyaçlarımız. Bizimkilerle başlayayım. Bir tane şey aldım. Ee, yüz spreyi, aloe veralı. Böyle işte şey, fresh yapacak bir sprey. Deniz <laughs> kenarında şöyle yüzümüze sıkmalık. Ee, böyle küçük çantaya atmalık otuz korumalı bir yüz spreyi. Yani aslında yüz vücut e, spreyi. Ben yüz için kullanmak için aldım. Burada elli e, korumalık sprey şeklinde bir e, koruyucu var. Ya bu pratik olur diye düşündük. E, Mayıs'taki tatilimizde gördük böyle. E, insanlarda vardı. Ama dedik aslında çok mantıklı sprey şeklinde güneş koruyucu kullanmak. Özellikle deniz kenarında. Şöyle sırtını sıkıp rahat rahat e, <laughs> yayabilmek, yani kendi yayılacak. O yüzden böyle aldık. Bakalım deneyeceğiz. Sonra aloe veralı After Sun Gel aldım. Şey, Ee, Barış'ın cildi çok hassas, o yüzden böyle bir after sun alayım dedim. Sonra elli plus korumalı e, yine e, güneş e, kremi aldım. Jel şeklinde. Bu med olan, ultra sensitive olan. Yine Barış'ı düşünerek aldım bunu. Sonra e, bronzlaştırıcı yağ aldım. Hmm, ilk defa kullanacağım bunu. Bakalım, çok görüyordum. Ne kadar etkili olacak. E, bir tane yüz kremi aldım. Aloe, e, aloe, aloe ve hyaluronik asitli. Ya aslında böyle fresh durduğu için içinde, o yüzden almak istedim, denemek istedim. Yani yaz, yaz için alıyorum. Biter zaten bu yazın. Sonra kardeşime aldıklarımdan aynı şekilde çanta için, yüz e, için, bu da normal deniz kenarında kullanması için. Aa, bir de evet body lotion aldım. Yine aloe'li e, Nivea'nın. Bu şekilde.
Altı dakikası mı var dedim bebeğim.
Evet. Günaydın. Bugün pazar. Bugün bize e, Pervin ablalar geliyor. E, babamın kuzeni. E, onlar işte normalde Bonn'da yaşıyorlar da dün e, Stuttgart'ta bir işleri varmış sanırım düğün. E, işte dediler geçerken size de uğrayalım. E, Stuttgart'tan e, Bonn'a dönerken. Misafirlerimiz gitti. Saat üç olmuş. Ee, geldiklerinde yani sadece <laughs> masayı çekebildim. Sonra çok sohbete daldığımız için çok bir şey çekemedim. Ee, burada da vlogu kapatmak istiyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bye.